Ayağını durdur babacığım, tamam mı? Ayağını durdur. Aferin ya. Şimdi vur.
Bravo Lila.
Bir daha geliyor.
Ne güzel durduruyorsun.
Ayağınla ayağınla.
Heh. Beş.
Bak burada ben park yapabilirim.
Beş.
Bana sorar mısın?
Bir, dört, beş. Oo.
Anne, ama siz böyle mi?
Bir daha. İki, üç, dört, beş. Yap.
Çıkıyor ya. Çıkıyor.
Biraz ben de izliyorum. Dörtte sıfır. Beşte bir.
Yapacağım ama siz yolu kapat baba.
Altıda bir. Yedide iki.
Yok. Ama ben atıyorum.
Sekizde üç. Onda dört.
İşte yapmıyor benim için. Ben çok büyük.
ikide bir. üçte iki. dörtte üç.
Benim topum. Baba, en
Sekizde dört.
sekizde dört.
topu. Olmuyor.
Ah, dokuzda dört.
Ben ki, ben de.
Ay. Dörtte bir. Altıda iki. Yedide üç. Sekizde üç. Dokuzda dört. Wow, onda beş. Bravo. Birde bir. İkide iki. Dörtte üç. Beşte dört. Altıda dört. Ay o ne ya? Woohoo! Wow, birde bir.
Yedide üç.
İkide iki. Beşte üç.
Anadolu'yu kıyam.
Altıda üç.
Olmuş.
Yedide üç. Sekizde dört. Dokuzda dört.
Tamam bitecek ya babanın.
Onda dört.
Hayır, ben atmayacağım.
Bak birde bir.
birde bir.
Sıkıldım ben.
İkide iki.
Ah. Ah. Beşte üç. Ay.
Dur, dur, dur.
Hah, dokuzda dört.
Ben de yemek yaptım.
Üçte. Dörtte bir. Dokuzda üç. Onda dört. Heh, ikide bir. Ay. <laughs> Beşte iki. Altıda üç.
Doyurdum ya.
Heh, sekizde dört. Onda beş. Biliyor musun? Dokuzda üç. Ah, onda üç. Aa. Beşte iki. Heh. On. Bir. İkide bir. Üçte iki. Dörtte iki. Altıda üç. Sekizde üç. Dokuzda üç. Heh, dört.
Onu da.
Böyle atacaksınız. Bir de bir. Sportif şeyinizi inşallah benden alırsınız.
Ben bugün basıyorum.
Tamam. Üç. Bak üçte üç.
Bak üçte üç. Altıda dört.
Onu.
Heh, dokuzda beş. Heh. Bir. Üçte iki. Dörtte üç. Altıda dört. Sekizde dört. Dokuz ve onda dört.
Bakalım.
Üçte iki.
Değil.
Beşte üç.
Şey yapmak istiyorum.
Yedide üç. Heh, yedide dört.
Hmm.
Dokuzda dört. Yakalayamazsınız ki. <laughs> Dur dur dur.
Hayır, siz beni yakalayın hadi.
Kalksın.
Hadi siz beni yakalayın.
Kalkana kadar duruyorsun oğlum. Kural öyle.
Hadi siz beni yakalayın. Ne siz beni yakalayın.
Hadi. Aa, yakalayacağız galiba.
Hadi zaten biz kaçırdık. Baba beni yakalayamazsın ki.
Ay.
Yakalayamazsın ki.
Hadi kalk.
Baley baba.
Hadi el ele. Sen de gel.
Ben seni.
Tut. One.
Ama
Gel. Fark etmez. El ele tutuşun. Şu biz ikimiz sürekli yer değiştirelim çocuk. Gel Lila benim elimde tut, babanın elinde tut. Hah. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lila bravo. Al. Lila hadi bak Lila. Düşecek ya. Koordineli bir şekilde. Sen, sen bir zıpladın, ben uçtum.
Uçma mı?
Evet böyle oldum. Babanın boyunu bile geçtim.
E nasıl?
İyi hadi siz kaçın. Hadi baba. Hadi babayı yakalayalım. Yakala. Yakala yakala. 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 Yakala.
Baba hızlı koş.
Çok hızlı koşması yakalayamayız. Yakaladık. Yakaladık. Gel. Zıpla.
Tamam.
Biraz daha boya al Lila. Heh. Evet. Tamam yeter, çok alma.
Anne kayışta da böyle olsun mu?
Karışması istemiyorsan sulayacaksın, yıkacaksın. Hı hı. Renk değiştireceğiniz zaman yıkayın. Tamam. Sen ne renk alacaksın şimdi Lila?
Var.
Tamam, o zaman biraz yıka fırçanı. Sen ne renk aldın Duru? Beyaz ama tam güzel almamış.
Beyaz.
Dur ver Lila bir yıkayayım. Tam güzel almamışsın herhalde. Lila nereyi boyadın sen mor? Hani boyamamışsın. Burayı mı boyayacaksın? Boya bakalım al. Al bunu. Bu fırçalar çok e, su istemiyor anladığım kadarıyla boyalar. Hadi koy Duru içine.
Anne Tamam.
Yıkar mısın?
Hmm, ne kadar güzel gözlerini mavi yapmış.
Bir de şunu yapacağım.
Hayır, bu bir şey.
Yeşil mi?
Evet.
Hangisini aldın? Bunu mu? Tamam. Şimdi ne yapacaksın?
Yeşil çok yaptım. Mavi alayım.
Şu yeşilden yap biraz da. O yeşili yapmamışsın.
Şu, bunu mu?
Hayır.
Hangisini istiyorsun?
Hmm, bu yeşil.
Al o zaman. Batır şimdi içine. Ha.
Ben mavi yapmadım bile.
Evet. Şu ayaklarına, evet, onları mesela yeşil. Aferin Liloş. Bravo. Papil, patilerine. Wow Duru. Aferin sana. Şu yeşili biraz daha yap istersen.
Neyi? Şu mu?
Orada değil, bu suya batır. Karman çorman olmuş. O siyah gibi şey ne ya?
Şu mu?
Hmm.
Onu gene boyayayım ben şimdi.
Evet. Bir şey söyleyeceğim bak. Şu yeşil mesela aldın ya. Biraz önce dediğim gibi şuraları şöyle doldurarak yap.
Tamam.
Ki dolu dolu yeşil olsun.
Şuradan.
Aha, aferin Duru.
Bunu almış.
Ha? Çevir böyle fırçayı döndür. Heh, aşağıda kaldı çünkü. Ha? Evet öyle işte.
Hemşire.
Bravo Duru.
Renk değişti.
Aferin sana.
Şu kırmızıdan, kırmızıdan glitterlı az aldım bunu alayım.
Bak şimdi ne yapacağım Lila.
Yeah.
Bak şimdi buralar böyle pembe yaptık, tamam mı? Şimdi bak pembe.
İstersen benimkinden bile alabilirsin.
Ondan sonra evet şimdi glitter alacağım Lila bak. Şu pembeyi
Şu, istersen beyaz, mor, mavi, yeşil.
bak beyaz glitter yapacağım şimdi bak üstüne. Bir dakika elini çek bakayım, görmüyorum. Bak. Bak.
Kırmızı glitter geldi.
Pembe glitter gibi oldu, gördün mü? Simlere bak. Wow.
Yok. Pembe.
Pembe de yaptık. Aha. Dur.
İstersen şu boyayı da yapabilirsin.
Ah. Bak kırmızı var burada. Yeşil, koyu yeşil var. Al.
İstersen mavi, mor, beyaz.
Kırmızı mı istiyorsun sen?
Beyaz çok görünmüyor.
Beyaz görünmüyor, evet. Şimdi düzeltelim. Hoppa, pardon. Bakayım. Tamam.
Çok güzel koyuyor.
I love you. Kim başlıyor?
Em, şimdi em, baba, ben, anne, Lila.
Lila gel şimdi. Anne Lila. Tamam, baba oynuyor. Önce baba.
Baba, önce baba, sonra ben, sonra anne, sonra Lila.
Hadi bakalım. Baba başladı. Evet, Duru'da sıra.
Tamam benim. Baba şu, şunu ittir benim için en üstteki o şunu.
Bunu mu?
Ortadakini ittir diyor. Ha.
Onu ittir.
Ama riskli bak, düşebiliyor.
Evet, aldım.
Hı. Okay.
Ben tutmak yok mu?
Sıra bende. Hah, dur. Şunu alayım. Lila'ya da bir tane çıkartayım. Bir tane çıkartayım.
Açık mı?
Dur. Şurada var bak Lila. Şu ne?
O, olmaz, o düşür.
Ha, olmaz mı? Lila'ya bir tane çıkartın, o yapsın.
Ben yap.
Burada.
Heh, Lila al bunu bebeğim. Bak bak çıkardı baba. Ha? Evet dur şimdi yavaş.
Acaba kim de bilecek kim?
Tamam.
Sıra babada.
Tamam şimdi baba da.
Hadi evet.
Dur Lila halıya gel. Heh. Evet aferin.
Baba ben ben yetişemem.
Dur ama daha sıra bizde değil ki. Sıra gelince yetişeceğiz zaten. Hem şimdi devrilirse üstüne gelir. Kenara çekil. Heh, sıra sana gelince yaklaşacaksın.
Dur şu.
Bu, baba dişleri olmuş.
Bunu böyle.
Sıra bende.
Babanın dişleri olmuş.
Oo, acı. Nerede aldı ya?
Tamam iyi hadi gel buradan çek. Aferin. Bravo Lila. Heh, tamam dur. Şöyle yapalım.
Sıra kimde?
Aferin kız, sıra babada. Lila gel.
Birleşmeyin o zaman.
Lila oraya gel.
Of.
Hayır, buraya.
Orada mı oturacaksın? İyi tamam hadi. Duru düşecek biraz sonra. Dikkatli ol.
Tamam.
Ortadaki daha boşta gibiydi. Neyse.
Evet.
Ha. Yine yetmiş iki parmakla. Dur Lila sen de değil Lila. Duru da sıra. Hayır o olmaz Duru.
Ee, onun olması lazım.
En alttan al bari artık.
Ama o da çok.
Kenardakini. Heh.
Nerede de çok güzel.
Şimdi bir dakika bakayım, sıra bende.
Mis gibi kokuyorsun. Mis gibi kokuyorsun.
Dur ya. Banyo böyle bir şey işte. Hiç değil bir şey. Videolar olur.
Size de tavsiye.
Oldu.
Dur.
Size de tavsiye ederim.
Lila dur.
Hop!
Aa, biz kazandık.
<laughs>
Yaşasın baba, aferin.
Çak Lila.
Lila kazan.
Lila çak.
Ama Lila, ama Lila devirdi.
Olsun. Oy, önemli olmak olan güzel oynamak, sırayı beklemek. Biri devirecek nasılsa. Önemli olan birlikte oyun oynayabilmek.
Hı hı.